Merhaba 5. sınıflarım. Sınavlarınız yaklaşıyor. O yüzden hemen 5. ünitenin konu anlatımında sizin yanınızdayım. Şunu unutmayın. O kadar güzel bir konu anlatımına geldim ki yani artık ben işte healthy yapamıyorum gibi bir cümle duymak istemiyorum. O zaman hadi let's learn yapalım. Hadi öğrenelim. What is the matter with you? Ne demek? Neyin var? What is wrong with you? Neyin var? What is your problem? Yine sorunun ne? Yani şunu şöyle yapabilir miyiz? What is the matter with you? What is wrong with you? Bunlar ne demek çocuklar? Neyin var? Sorunun ne gibi? Neyin var? What is your problem? Sorunun ne? Bakın çocuklar, siz de benimle sorunun ne? Biraz şöyle güzel bir şey yapalım. Siz de benimle birlikte lütfen, yalvarıyorum size. Böyle hani daha böyle güzelleşsin videomuz. Sorunun ne? What is the matter with you? Neyin var? What's wrong with you? Neyin var? What is your problem? Sorunun ne? Hani hastalanırsın, doktora gidersin, doktorlar size bunu soracak. Şimdi siz de ne yapacaksın? How do you feel? How do you feel ne demek? Nasıl hissediyorsun? Yani yorgun hissediyorum, işte karnım aç hissediyorum, dişim ağrıyor gibi şeyler tabii ki de söyleyebiliriz. Lütfen gördüğünüz gibi burada ne geldi yine? Do. Do neydi? Simple present tense. Şimdi çocuklar, are you okay? Ben bunu çok seviyorum. İyi misin? Bunu normal düşen bir insana da sorabilirsiniz. Günlük hayatınızda bunu kullanabilirsiniz. How does he feel? Bilerek koydum bunu. Bakın çocuklar. Does, do, does. Simple present tense geldi. Yani he, she, it'te biz does kullanıyorduk. Eğer cevap verirken fiil ekine s takısı koyuyorduk. How does he feel? Nasıl diyeceğiz? Nasıl hissediyor? Neymiş? Nasıl hissediyor? Elde var bir. Şimdi bir, hastalıktan bahsederken have kullanacağız. Duygulardan bahsederken ne kullanacağız? Feel kullanacağız. Bakın birinci kartımız bitti. Size küçük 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 neler yazdım. Bunlar çıkabilecek şeyler. Ben size tek tek bunları açıklayacağım. Are you ready? Yes. She has a headache. Onun başı ağrısı var. Baş ağrısıydı değil mi headache? O needs, ihtiyacı var. Neye? Hapa, ilaca ihtiyacı var. I have a running nose. Burnum akıyor, burun akıntım var. I need some tissues. Tissues neydi? Mendil. Peçete. Some biraz. Bazı biraz. Biraz mendile ihtiyacım var. Need ihtiyaç duymaktı değil mi arkadaşlar? He has a cough. Cough neydi?
<coughs> Öksürük. Onun öksürüğü var. He needs some şurup. Biraz şuruba ihtiyacı var. Bakın çok kolay. Ben sizlere bilerek bunları yazdım ki bunu gördüğünüzde neyi işaretleyeceksiniz ya da neyle dolduracaksınız diye. I have a cut on my finger. Ne diyor? Parmağımın üstünde kesik var. Parmağımın üstünü kestim gibi. Benim flastere ihtiyacım var. Yani yara bandına. Yara bandına ihtiyacım var. She has a fever. Onun ateşi var. She needs a thermometer. Termometreye yani ateş ölçere ihtiyacı var. Lütfen bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi biz making simple suggestions. Suggestions neydi? Öneriydi. Bunun yerine advice da kullanabiliyorduk. Advice da tavsiyeydi. Şöyle görebiliyor musunuz advice'ı? Şöyle tutayım. Advice. Çocuklar, making simple suggestions yani önerilerde yani tavsiyelerde bulunurken biz should or shouldn't kullanıyoruz. Eğer pozitif bir cümle yapıyorsak yani olumlu bir cümle yapıyorsak gördüğünüz gibi öznelerimiz I, you, we, they, he, she, it, ben, sen ya da siz, biz, onlar, erkek olarak o, bayan olarak o, canlı ya da cansız varlık olarak it'lerle should yani hiçbir ek gelmiyor. Bakın değişmiyor. Should kullanıyoruz. Drink milk. Süt içmeliyim. Süt içmelisiniz. Süt içmeliyiz gibi. Negatif, olumsuz bir cümle yaparken yine I, you, we, they, he, she, it değişmiyor. Shouldn't. Drink cold water. Soğuk su içmemelisin ya da içmemeliyiz ya da içmemeliyim. Do you understand? Drink cold water neymiş? Soğuk su içmemeliyiz. Yani shouldn't. Şimdi soruda olarak yine should'u başa aldık yardımcı fiilimizi. Öznelerimiz hiçbiri değişmiyor. Yani hepsinde de should kullanıyoruz. See a doctor. Doktora görünmeliyim. Doktora görünmelisin. Doktora görünsen mi? Doktora görünmeliyim miyim? Gibi kendimizde bunu çevirebiliriz. Eğer pozitif bir cevap yani olumlu bir cevap vereceksek yes I should ya da yes you should, yes we should kullanıyoruz. Ama ne kadar negatif, olumsuz bir cevap vereceksek no I shouldn't. Hayır yapmamalısın ya da hayır yapmamalıyız gibi. Şimdi imperatives, ben çok seviyorum bunu. Emir cümleleri. Hani birine yapmasının tavsiye etmek yani kesinlik bildirmek için take your pills. Take your pills ne demek? Ben bildiğinizi düşünüyorum. Hani böyle sesleriniz de geliyor gibi. Pills haptı. Pills haplarını al. Bakın emir veriyoruz. Haplarını al. Have a rest. Dinlen. Çok iyi oldu. Yapmaması gerektiğini söylerken don't drink cold water. Soğuk su İçme. Should da yapsaydık. Shouldn't drink cold water'da ne olacaktı? Soğuk su içmemelisin. Yani içmesen iyi olur gibi. Yani o tavsiyeydi. Don't eat junk food. Junk food ne? Abur cubur. Abur cubur yeme. Tamam mı? Bakın bunlar çok önemli. Lütfen bütün püf noktaları size anlattım. Şöyle küçük bir sınav tarzında bir şey hazırladım. Ben böyle hepinizin görmesini istediğim bir şey. Hani ay ben korkuyorum, ay ben yapamıyorum dememeniz için yaptım bunu. Bakalım. I need some medicine. Biraz ilaca ihtiyacım var. Bakalım. İlaca ihtiyacım varsa ilaç nerede olur? Eczanede olur, değil mi? You should go to the pharmacy. Eczaneye gitmelisin. Yani 1 B. Lütfen bunları yazın. I have a broken arm. Ne diyor? Kolumu kırıldı. Yani kolumu kırdım. Kırık kolum var. Ne yapmalıyız? Hastaneye gitmeliyiz, değil mi? Oh, you should go to the hospital. Hastaneye gitmelisin. D. I have a sore throat. Öksürük. <coughs> Öksürüğe sahibim. Yani öksürüğüm, yani boğazım ağrıyor. Sorry, sorry. Boğazım ağrıyor. Boğazım ağrıyorsa ne yapmalıyım? Söyleyeyim bakalım. Ben şurada gördüm sanki. You should drink mint and lemon tea. Nane, limon çayı içmelisin. F. Boğaz ağrısı. I feel cold. Kendimi üşütmüş hissediyorum. Üşüyor hissediyorum. Ne yapmalıyız? Sıcak tutan kıyafetler giymeliyiz. You should wear warm clothes. Sıcak tutan kıyafetler giymelisin. E. I have a cough. Öksürüğüm var. Sorry. Öksürüğüm var. You should buy some cough şurup. Öksürük şurubu. Evet, öksürük şurubu satın almalısın. A. I have a backache. Sırt ağrım var. Sırt ağrı olduğunu lütfen unutmayın. Ağır şeyler taşımamalısın diyeceksiniz. Carry heavy thing. Ağır şeyler taşımak. Taşımamalısın. Shouldn't. C. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.